Seçimlerde ittifak yapan partilerin belli bir oy oranının üzerine çıkması ki muhtemel çıkıyorlar zaten. Kendi listelerini meclise sokmak gibi bir şansları var. Siz bu önümüzdeki seçimlerde bunu nasıl değerlendireceksiniz?
İki boyutta, iki düzlemde bir rekabet var. Birincisi bugün zaman zaman iktidarın bir mühendislik kokan, işte 7 Nisan 2022 tarihinde resmi gazetede yayınlanmış bir yıl tahdit dolayısıyla uygulanması için işte 7 Nisan 2023 tarihinden sonra yapılacak seçimlerde uygulanacak D'Hondt sisteminin biraz uygulamasını kendi lehine yazacak diye bir düzenleme yaptılar. Burada asıl olan bir tarafta sıklet merkezi siyasetin kaydı. Geçmişteki bütün parlamento rekabeti üzerinden işlerdi. Niye? Parlamentodan hükümetler çıkardı, başbakan çıkardı, icracı yürütme çıkardı. Ya bugün Türkiye'de siyasetin sıklet merkezi Cumhurbaşkanlığı rekabeti. Bir tarafta Cumhurbaşkanlığı rekabeti. Bununla beraber Türkiye'ye bir sistemik değişim, bu sistemi değiştirmek adına anayasal zeminde de düzenlemeleri yapma hedefi olan, tasavvuru olan, taahhüdü olan, işte 28 Şubat'ta açıkladığımız 6 siyasi parti olarak güçlendirilmiş parlamenter demokrasi. Elbette Büyük Millet Meclisi'nde de nitelikli bir çoğunluğu eşikler belli, işte 5'te 3 referandum eşiği 360, işte 400 mecliste anayasayı değiştirebilme yetisi, tabii 300 salt çoğunluk. Bütün bu eşikleri azami noktada geçmek lazım. Hedefimiz o açıdan her iki seçimde de siyasi partilerin bunu sağlayacak formülleri geliştirmesidir. Bugünden böyle etten önce kazana düşmeye gerek yok. Elbette her siyasi partinin kendi iddiası var. Hem meclis temsiliyetini azami noktaya çıkarmak hem de yürütmede etkin bir şekilde bulunabilmek. Demokrat Parti olarak bizim de iddiamız bu noktada hem neticeye en etkin neticeyi alabilmek için tercihler yapmak hem de Büyük Millet Meclisi'nde bu noktada partiler aksi bir karar almamışlarsa zaten kendi listeleriyle kendi mücadelelerini verecek. İttifak en önemli şey, vatandaşta son 20 yıldır bir yapısal baraja dönüşmüş, demokratik hiçbir ülkelerde olmayan %10 barajını yoklukla malul hale getirdi. Oradan başlayarak bunlar o seçimin sıcak atmosferine geldiğinde elbette 7 Nisan 2023'ten önce bir seçim olur mu olmaz mı? O da çok belirleyici olacaktır. Bir tercih yapacaktır.